Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve çok lezzetli bir patlıcan yemeği tarifi paylaşacağım. Patlıcanı kızartmadan yapılabilecek en mükemmel patlıcan yemeklerinden bir tanesi. Hem sağlıklı, hem çok hafif hem de çok pratik. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen tarifimize geçiyorum. Tarifime geçmeden önce beni nereden takip ettiğinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada ben Antalyalıyım. Yemeğimiz için öncelikle tavaya 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Yemeklik doğradığım bir tane soğanımı sıvı yağın üzerine ekliyorum. Soğanlarımı şöyle bir çevirdim ve soğanların üzerine 200 gram kıymayı ekliyorum. Ve soğanlarla birlikte tekrar kavuruyorum. Burada da bir tane kapya biber, bir tane sivri biberim var. Onları da kavrulan kıyma ve soğanın üzerine ekliyorum. Birlikte biraz daha kavurmaya devam ediyorum. Burada bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası var. Salçaları da ekleyip birlikte kavurmaya devam ediyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar iyice kavuruyoruz. Burada bir tatlı kaşığı toz biber var. Bir çay bardağı da domates sosum vardı. Onu da ekliyorum. Birlikte tekrar karıştırıyorum. Burada kekik, kimyon ve karabiber var. Onları ekliyorum. Burada da küp küp doğradığım 3 tane patlıcanım var. Patlıcanlarımı da ilave ediyorum. Patlıcanı güzelce karıştırıyorum. Yemeğimizin üzerine bir su bardağı kadar su ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Domates dilimleri yerleştiriyorum. Şöyle biber dilimleri koyuyorum.
Ve kapağını kapatıp yemeğimizi pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz servise hazır. Hemen servis tabağına alıyorum ve servis yapıyorum. Kızartmadan kızartma lezzetinde çok güzel bir yemek oldu. Yemeğimiz servise hazır. Kızartmadan çok hafif, pratik ve lezzetli bir yemeğimiz oldu. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.